Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çocuk hakları ile ilgili sunumumu anlatacağım. Biz çocuklar ne haklarımız vardır? bir. Yaşama, iki. Sağlık, üç. Eğitim, dört. Barınma, beş. Cinsel ya da psikolojik sömürüye karşı koruma. Ve bunları koruyan var mıdır? Tabii ki de vardır. Çocuk Hakları Platformu, UNICEF, Uluslararası Af Örgütü gibi kuruluşlar çocuk hakları savunmaktadır. Peki, bununla ilgili bir bilgi kutumuz var. Bilgi kutusu çocuk hakları önem, önem verilmesiyle herkes tarafından korunması gereken bir kavramdır. Çocukların sahip olduğu hakların genişletilmesi ve var olan hakların sürdürülmesi için dünyanın her yerinde çalışma yapan birçok sivil çocuk hakları konusunda herkesin bildiği, e, bilmesi gereken birçok şey vardır. Te- Beni dinlediğiniz için teşekkürler.